Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Türk müsünüz?
Türk müsünüz? <laughs> Bu maç Sage mi oynasam ya? Takım oynasın. Gençlerin önünü açalım biraz. Aynen.
Bil ki ben hem
Evet, gençlerin önünü açıyoruz moruk bu maç.
Trase Türk ya, tanıyorum ben.
Maşallah Osman, herkesi tanıyorsun oğlum. Cennet Mahallesi'ndeki pembe gibisin.
Allah. Baratlar ve köpekler giremez. Abla.
Oğlum beş Türk müyüz kanka? Oğlum var ya, sabah yayın açıyorum ya böyle. Millet Türk T R server oynamıyor ilk defa. Yabancı server oynuyor. Sayemde
Arsıziyet de Türk.
Milleti yabancı server'a itiyorum. Çok şükür. Türkiye gelişiyor. Şakasız. Yani Türkiye dedim, Valorant camiası. Bu da Türk oynayan oyuncular.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba çıktı.
Öldüm.
Ne görüyorsun? Tam kafadan. Sahtekar öldü.
Direnmeyi
bırak.
Helal.
Bari abi bari
Beyler beş Türk müyüz?
Aha. Galiba kanka.
Evet evet.
Evet evet.
Evet.
Oğlum B B L Monster Baby sus lan sen. Kötüsün a**. Abin seni busluyor sadece.
Tamam, benim killerim sana yazılıyor, kabul mü?
Yok edildi.
Tamam. Attım flash orada.
Gözlerini
Bir düşman kaldı.
Nice.
Tertemiz.
Kahve pusuya düştü.
Kanka ultim var. Kendine güvenen bir yerden piklesin. Kim o kişi? Eğimim zımba gibi.
Herkes gibi duruyor ama.
Eğimim zımba diyen piklesin kanka direkt.
Ben pikliyorum.
Pikle kanka, götündeyim, hadi go.
Peki ben yok mu bir yanda?
Yersen yapacak bir şey yok kanks manks ve de junks.
Çatırdatalım.
Kapattım marketi.
Tamam, tek attık. E ile giriyorum, gelsene de E ile giriyorum.
Bariyer.
Sol side'a kaç.
Lan ne yaptı?
Sağda sağda. Ay yok, en arka pardon.
Dolduruyorum.
Aa, nereye?
Cypher B'de.
Pardon.
City'de kanka.
Sol.
Bir düşman kaldı.
Öldü diye bıraktım.
Bak Rezal kafasına bir mermi yiyecek. üç iki.
Ya bak.
Evet evet. Aa.
Görevin daha bitmedi.
Solda.
Yok yok hayır.
Bariyer
Left left left.
Kanka öleceğim mi ama?
Kanka bir duvar çıktım. Yok yani.
Kanka sen de önümdeydin ya. Üst üste yere dedim.
Ha, düştüm yanlışlıkla ya.
Mid'de vardı adam.
Dört tane A var.
Oğlum böyle al iki bin beş yüz Valorant point.
Bu elin gerçekten senin gözünde değeri iki bin beş yüz mü?
Ben de
Gerçekten he.
Kanka basit, benim için basit o yüzden.
benden de iki iki beş.
Senin için de basit mi bakalım onu test ettim.
Aynen.
He.
Tertemiz.
Anlık
Anla ki kanka.
Değilmiş kanka demek ki.
<laughs> Bir dahaki ne kanka? Allah korktum.
Bekle, ben onu şortu vuracağım.
Al şortu Osman.
Tamam şort öldü.
İki tane B var.
At. Heal var mı? Şu.
yirmi saniye kanks manks.
Tamam kanka.
Kaçıyor.
Nice.
Nice.
Nice kank monster Jones. Bak.
Vandal kanka, Vandal daha iyi.
Yeşil oynuyor genelde bu arada Cypher.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba...
Tek flash'im var benim bekle.
Sağda.
Mesaj verildi. Çanta yolda. Bariyer kuruldu.
Ya abi.
Sol kör.
Reyna bitti.
Short kör.
Short'a flash atarım. Short'a flash atarım.
Adam Andri var.
Gözlerini kapatalım.
Abi
Ulti var.
Ama geldi.
Andre buradayım kanka.
Silindi.
Körüm.
Bir düşman kaldı.
Heaven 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 körüm.
Lan.
Düşman temizlendi.
Evet.
Nice.
Ben lan beyin
Helal.
Osman at bakayım ultiyi nasıl atıyorsun koçum?
Kalp verdi. Alarm botu çıktı.
At bakayım ultini koçum.
Ne görecek?
Altıma wall kur, altıma wall kur.
Market kör.
Al.
Helal.
Bariyer Eğlenmeye hazır mıyız?
Ne görecekler?
Çanta yolda.
Cyber sağ tekrar mi?
Bırakmış.
Cyber sana.
Nasıl başına oğlum?
Heal var mı? Heal var mı?
Attım çık.
Var kanka.
Geliyorum.
Senin için.
Evet.
Spike kuruldu.
Helal gelecek o. Çıktı smoke'tan. Biri market geldi.
Seni bilmiyor
Gördüm.
Bir düşman kaldı.
kanka ya. Enteresan. Oraya cross koymuş bakıyor.
T-Base şu olabilir. Ahmet
Yap dedim abi,
Muazzam.
Arka koştu o ya.
marketi direkt yok ettim gör.
Helal lan Osman. Osman böyle ulti atmayı kimden öğrendi? Dot dorot get.
Lego'dan.
Dot dorot get. <laughs>
Burada.
Nerede?
Oğlum sen eğer ulti atmayı Osman ulti atmayı Lego abinden öğrendiysen sıkıntı büyük.
Beni
Ben sana söyleyeyim.
Abi aldım.
Yani.
Allah Lego abim
Allah.
Boya?
senden güzel ulti attığı kesin.
Tamam. Yük.
Kimden?
Tamam.
Senden.
Tamam lan diğer oyun Raze oynuyorum.
Olmaz yerinde duramam.
Gör bak ulti nasıl atılıyor. Hem Lego abine hem sana diss.
Ulti.
Diğer oyun. Kabul mü?
Lego dis geldi.
Lego diss geldi chat. <laughs>
Oha chat ne diyor bu?
Ya Osman bir yürü git kardeşimsin ya.
Oo. Abi uçuyorum uçuyorum uçuyorum.
Bekliyorum smoke'dan.
Porta gelebilir miyim?
Uç.
Sen bak. Sen, sen,
Uç uç uç.
Buraya, Tamam tamam.
sen short'a bak.
Çanta yolda.
Geleceğim sonra.
Duvar kuruldu.
Hay Osman senin amına.
Short biri short. Reyna short attı.
Bir tane daha. Side biri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Short varmış ya.
Ya.
Osman beni var ya sağa atmasan seni koruyacağım.
Ya ne alaka ya?
Harbi diyorum oğlum. Tam duvar açtım seni koruyacağım böyle. Yaptığın hareketlere bak ya.
Gözcü yerleştiriliyor.
Oğlum bırak.
Başka?
Oy!
Oy. Geç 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 kuruyorum geç.
Tamam plan iptal.
Duvar dolduruyorum. Spike bende.
Reyna
Düşman
Ya kaç kaç.
Arka gelebilir.
Görevin daha bitmedi. Vay be, geri sayım başladı.
Aldım abi marketi.
Site oğlum adam.
Hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
O adam midden geldi biliyor musun?
Son yedi vurdum.
Bir düşman kaldı.
One H P last site'da.
Yiyecek, ulti yiyecek, yiyecek, ulti yiyecek.
Bir E P.
Tek tabanca.
Helal.
Yine o adam midden manava gitti sonra side'e girmiş ha.
Odaklandığım iyi oldu.
Beni vurdu midden.
Bekliyor.
Çanta yolda.
Aman ya pardon kanka.
Çanta yolda.
Artık bir şey yok.
Evet.
Ya onu bakıyor bıraktım pardon.
Dört var.
Düşman görüldü.
Dört var otuz beş vurdum.
Short. Açıkta bayağı.
Bariyer kuruldu.
Sayfa nerede?
Soldaydı.
Bir düşman kaldı.
Bir tane daha bir tane daha. Last short
iki ve ikiyiz kaldıracağım.
Al short.
ultisi var ama. Bak Killjoy satıyor şu an. Ben size söyleyeyim.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Bir düşman kaldı. Be tatlı. Gözlerini kapatalım.
Ghost bu arada. Körün var kanks.
Kanka çözmüyor sakin kanka.
Gözlerini kapatalım. Tek tabanca.
Nice.
Ne güzel yermiş oraya.
Thanks kanka. Ha?
Kanka değişik.
Avcı mı?
Şöyle bir bakayım dedi vurdum.
Evet evet güzel baktı kanka.
B açılıyor galiba.
Geliyorum.
Helal.
Geliyorum.
B açılıyor galiba.
Short.
Ha spike düştü gelsene de. Nerede?
Sage A'da Umut T P attı
Short'ta.
Osman
bir tane short.
Bomba dostum
ultiyle gir, Osman ultiyle gir.
B açılıyor olabilir, dikkat edin.
yolda.
Gel.
Midi yardıma geldi.
Tam Sage A'daydı.
Düşman yerde. Eğlenmeye hazır mıyız?
Gir gir gir.
Eee short adam.
Çanta yolda.
Osman bomba adamlarda gel gel.
Adamlardan.
Lego'dan mı öğrendin lan bu ultiyi? Yürü yürü Osman.
Sola yatıyordur dedim.
Bariyer kuruldu. Spike bende.
Bir düşman kaldı.
Görevin daha bitmedi.
Tek tabanca.
Helal sana be.
Helal oğlum.
Sadece şifacıdan fazlasıyım.
Osman ultiyi Semih abinden mi öğrendin? Delikanlı gibi.
Hayır ben dedim ki şuraya yatıyordur birisi dedim.
He. He. Sonra?
Ya oynuyordu ya.
He anladım. Bekle alma ultiyi bekle.
Mid öldü bir tane. B'ye girsenize.
Bekle bizim çocuk şey yapsın. Uç.
Aldım.
Uç lan.
Duvar kuruldu.
Ses gelmeden girelim.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Attım flash bir tane.
Gözlerini
Side var bir tane side.
Sarmal dinle.
Yaktı burayı.
Ya iki bir
Bir düşman kaldı.
Rakip öldürüldü.
Diğeri mid, diğeri mid. Arkadan geliyor birisi ya.
Direnmeyi bırak.
Ya bak diyorum ki. Tam lurkledim diyorum.
Bir mermiden fazlasını atmıyorsun, farkındasın değil mi?
Taraf değiştiriliyor.
İnsan şuradan vuruyor.
Kanka tarzımız farkımız, farkımız tarzımız, olayımız farkımız, olayımız
Oo diyorsun. <laughs>
Aman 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 aman.
farkımız, farkımız olayımız.
He canım.
Aa gelsene abi.
Oğlum hayırdır lan, emir falan veriyorsun sen? Kaç yaşındasın oğlum sen velet?
Gelsene abi dedim.
Ha pardon kardeşim, özür dilerim.
Abi dedim. Abi demesem olmaz.
Aynen aynen.
Flash mı istiyorsun?
Aa gel demek emir olur. Evet flash isteyeceğim.
Nereye istiyorum?
Şöyle şuradan.
Orada.
Tamam.
<laughs> Ya bak koparma beni çocuk. Osman eğer beni var ya bloklarsan.
Abi sen de alttan pikle. Alt, alttan pikle sen de.
Osman doğru söylüyor. YouTube'dan mı gördün bunları?
Yo.
Şuraya, şuraya uçacaksın değil mi?
Çanta yolda.
O uçamaz ki, uçamaz ki.
Ben zaten yapıyorum ki öyle.
Bak izle,
Ben
Hayır,
uçamayacak.
havadayken atacağım.
uçamayacaksın he.
Çanta yolda.
Kamera var orada.
Ne güzel uçtun lan.
O ne oğlum?
Omen'ları indi.
Pazar gelir.
Helal lan Osman.
Osman ne yapıyorsun kuçum?
Pazar gelir, City gelir.
Ona da bir tane ha.
Osman ona bir tane atamaz ki.
Bitti solda.
Gördüm.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bitti gördüm. Aa
Tek tabanca.
Allah aşkına Allah.
bu adama kim can verdi?
Osman gördüm de Osman.
Aa.
Alan
Kaç vurmuşsun Osman?
Gördüm ne oğlum?
yüz elli canı vardı
Mal mısın? Mal mısın sen?
Gördün mü?
Osman.
Kardeşimsin, gördüm ne oğlum? Abi ilk solda desene.
Burası.
Osman abisine hesap veriyor şu an.
Gördüm dedim.
<laughs>
<laughs>
Ya Osman'ı şimdi döveceğim ya diğer odaya gidip. Maç bitsin. <laughs> Harbiden döveceğim, az kaldı.
Yalnız elimi çaktım he.
Herkes ıy yazıyor sana. Iy çok kötüsün.
Dur lan çek.
Spike yerleştirildi.
İyi savaştın.
Çıktı çıktı duvar mı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Önündeymiş kanka.
Bir manav.
Osman oynamayı bilmiyorsan çık kardeşim, dört ve beş oynarız biz.
Bana abi kör atsana tekrardan.
Ne alayım?
Atar mısın? Atar mısın tekrar?
Tamam tamam. Ben gidiyorum.
Bak şimdi. Senin için üç kişi alacağım.
Yo bir tane bile vuramayacak.
Benim için bu, abin için bu.
Abi sen de alttan pikle.
Yo piklemiyorum, bana ne? Öl. Ölürsen öl, bana ne?
Tek halledeceğim.
Yo çok kötüsün.
Site'da adam merdivene kadar geldi.
Biri midde oğlum, yeni gelecek.
Aa bomboş ya.
Yatış matış etseydi.
Hadi ben.
Spike yerleştirildi.
Öldü mid.
Kaçınılmaz.
Seç Musta'yı da ha.
Galiba yok da.
Dolduruyorum.
Smoke attı.
Peki peki ben sen atın.
Duvar.
Gözlerini kapatalım.
Kafamı çarptı.
Smoke içi Reyna, smoke içi. Çıktı.
Böcek.
Gel eyle giriyorum gel. Sağ boş.
Bir düşman kaldı.
Solunda Osman, yeşilde Osman, vur onu vur onu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hello!
Helal.
Osman, Osman, Osman. Sobet player Osman Kabişteke.
Türkiye'nin en iyisi ben. Türkiye'nin de.
<laughs> Osman, Osman bir daha uçsana. Ultin var.
Ama aman az zahmet olmuyor mu ya çok?
Olabilir.
Bir de zarfla zarflamayı da öğrenmiş bak.
Bilmiyorum.
Bunun mi yaptı?
Ağzı iyi laf yapıyor kanka, şakasız.
Bir olalım.
Burada Cypher olabilir.
Kal orada.
Ben
Ben sana smoke atacağım beye.
Beylin kırdı aynen öyle.
Tertemiz.
Aa, kaldı.
Ben çok iyiyim.
Yük kalmadı.
Kaç gün biliyor musun? Bak bekle.
Osman, ne diyorsun lan Osman?
Efendim abi. Egolu.
Egolu Osman mısın yoksa sen? Kaç kere sana dedim ki
Vandalı, vandalı yere bırak, pompalıyı at. Uç yine.
Tarek gitti.
Abi ben- Hadi bir şey olmaz.
sana fazla şey olmuyor mu ya Omen?
<laughs> Yük oldu bana ya çocuk.
Harbi sana yük oldu çocuk ya. Omen midden pikledik vurduk.
City'yi alacağım.
Çekilin yolumdan. Toprağa dön. Cypher silindi.
Ya Kings.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Dördü yerde.
Olan bize oluyor amına
Sal sal ace sal ace sal ace sal.
Gel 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 bak gel.
Salmayın salmayın.
Sağ
Aa, Allah çarpsın smoke bastım.
Savunucular kazandı.
Smoke bastım.
Anla ki lan, anla ki lan.
Müso bir el daha girelim mi Müso?
Girelim kanka. Osman eklesene.
Arkadaşlık listem dolu sen.
Oğlum ben eklemiyorum ki bu hesaba. Şimdi ekleyip silmek de ayıp olur. Ha zaten gruptaymışız. Başlatın.
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz. Yol uzun.
Fotoskrin.
İstanbul'a gideceğiz. Lüleburgaz İstanbul.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat. Zıbap övüş.
Zıbap. Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.
Dance, dance.